Peşinizdeyim hanımefendi. Size çok güzel olduğunuzu daha önce söylemiş miydim?
Söylemediniz. Dersem size haksızlık etmiş olurum.
Biraz daha emin olayım da öyle çıkayım.
Yaprak sarması geldi.
Oo, ben alayım, ben alayım direkt. Buyurun.
Alayım.
Yok, yok, yok.
Hayır ben...
Sarma. Tamam. Birkaç tane al, çok güzel çünkü. Ben bir tane attım.
Görünüşünden belli.
Ay bunun tarifini versenize bana.
E, kuş üzümü.
Hep kerevizle patates karıştırın.
Sen yapmışsın ya.
Güzel mi?
Yok ha bir şey.
Ben yapmadım, biliyorum.
Tamam.
Ay, heh. Ya.
Burcu'yla açıkça konuşmam lazım. Bunca yalanı söylediğine göre psikolojisi hiç iyi değildir. Bu durumdan etkilenirse Can da etkilenir. Bu işi çözerken oğlumu korumam şart. Zaten bizim yüzümüzden onca sıkıntı çekti çocuk.
Buyurun Kenan Bey. Yok Hakan sağ ol.
Aa, Kenancığım bak o patlıcan dolması çok özel bir dolma. Hatice onu sevgisiyle birlikte yapıyor.
Gül'le beraber yaptık. Murat Bey'in sevdiği gibi siyez bulgurlu.
Bayılırım.
O zaman alayım bir tane.
Hayatım sana köfteden vereyim mi?
Lütfen.
Saat kaç oldu hala gelmedi. İnsan en azından bir arayıp haber vermez mi ya? Tamam, Burcu hakkında bana inandığını söyledi. Ama o zaman nereye gitti ki?
Telefonu da açmıyor. Kadın resmen sağlığıyla ilgili kandırdı bizi ya. Herhalde artık bu kadar büyük bir yalandan da sıyrılamaz. Sıyrılmamalı da zaten.
Zeynep hemencik uyudu.
Ay, çok sağ ol Gül. Teşekkürler.
Ne demek efendim?
Kenan, ben Zeynep'in mutluluğunu sana borçluyum. Senin sayende sağlığı çok daha iyiye gidiyor.
Abi Zeynep benim her şeyim.
Ee, suçluluk duygusu gözlerime bir perde indirmişti. Nazlı, gözlerimdeki o perdeyi kaldırıp bana çok önemli, değerli bir şey hatırlattı. Kızım iyileşsin, hayata tutunsun diye her şeyimi feda edebileceğimi hatırlattı bana. Evet, babamın büyük fedakarlıkla ve emekle kurduğu şirket, anılarımız, geçmişimiz, geleceğimiz gitti. Ama ailemizin şansı ve kızımın amcası, kardeşim. Sizler hayatımda ve yanımda olduğunuz sürece benim artık sırtım yere gelmez. O yüzden hepiniz ama hepiniz iyi ki varsınız.
Abiliğin için ben teşekkür ederim.
Hakkı Bey bu masada olsaydı her şey torunum için feda olsun derdi. Mal mülk önemli değil. Torunum daha değerli. Yeter ki o bahçemizde sağlıkla, neşeyle koşmaya devam etsin.
Ben bir lavaboya gidip geleceğim.